Suriye Türkmen Cephesi Başkanı Abdurrahman Mustafa, uluslararası güçlerin Suriye'de büyük bir oyun oynadığını, Rusya'nın Türkmenlere saldırarak Esad'a alan açtığını, eğer Bayırbucak düşerse Türkmen varlığının o bölgede tamamen biteceğini söyledi.
Bir daha.
Suriye Türkmen Cephesi Başkanı Abdurrahman Mustafa, uluslararası güçlerin Suriye'de büyük bir oyun oynadığını, Rusya'nın Türkmenlere saldırarak Esad'a alan açtığını, eğer Bayırbucak düşerse Türkmen varlığının o bölgede tamamen e, biteceğini söyledi.
Bunun çözümü İttihat-ı İslam'dır.
Tabii.
Böyle bir avuç Türk'ün orada koskoca Rusya'ya, Çin'e, komünist ülkelere direnmesi mümkün değil. Ama İttihat-ı İslam olursa o saat, o dakika konu hallolur.
Doğru.
Bayırbucak Türkmenler ne yapsın? Yani Türkiye'nin de yapabileceği bir şey yok. Türkiye'nin de gücü yetmez.
Tabii.
İslam alemi uyuyor ve uyutuyorlar. O uykudan kaldırılmaları gerekiyor. Hoca efendiler geceli gündüzlü ninni söylüyorlar. Müslümanları uyutmak için. Onların şevkini kırmak için, onların heyecanını kırmak için ellerinden geleni artlarına koymuyorlar. Cübbeli ne diyor? Yüzyıllar sonra diyor Mehdi gelecek diyor. Yüzyıllar sonra İttihat İslam olacak. Şu, şu an beklemeyin diyor. Bu yüzyıl ne olacak Müslümanlar? Mahvolacak o kafaya göre.